Tekrardan yeni bir videoya hoş geldiniz YouTube. Ee, bir önceki videoda X P kasıp e, setimizi falan büyülemiştik. Bu videoda da End'e gideriz dediydik. Şimdi bir şeye gidelim, Nether'a gidelim. Blaze çubuğu toplayalım. Biraz da göz toplayalım. Ben videodan önce gittim, obsidian'i falan kastım. Videoda boş yere uğraşmayalım diye. Portalı nereye yapalım? Portalı... Hmm. Portalı da şimdi şöyle yapalım ya. Evet. Portal sanki üç değil de iki oluyordu galiba ya. Portal yapmayı da unutmuşuz ya, ayıp ya. Tamam, taktım. Heh, tamam. üç tane de obsidyen fazla kaldı. Onu da sandığa atalım. Şunun özelliğini açalım. Bir yerden düşerken işe yarıyor. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oba. Hop. Nasıl bir yere geldik acaba? Oha. Oğlum çok güzel yere açıldı portal da niye ağacın üstüne açıldı? Şurayı portal diye kaydedelim. Nev. Portal. Portalın rengini de şöyle beyaz yapalım. Gözüksün. Save. Oğlum düşme hasar yemeyiz dedik. Ananı bu ne? Bu ne oğlum? Ben korkuyorum abi, ben buradan atlayamam. Ha o ne lan? Bu nasıl bir iniş abi? Ne abi? Havalı giriş. Lan git. Kanımı içti. Iy. Pislik herif. Kanımı içti. Iy. Bak bir tane daha geliyor.
Selamun aleyküm, selamun aleyküm. Merhaba. Kimse yok mu? Ben geldim. Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Bak bak. Git git. Merhaba. Altın giymeyi unutmuşuz. Az daha patates oluyorduk. Of. Yeniden ben. Ya buranın sadece üst kattaki sandığını az alıp başka bir şeye karışmayacağım ya. Buradan atlayıp tutunabilir miyim acaba o duvara? Neyse denemeyek öyle değişik değişik şeyler ya. Şimdi seni seni şimdi git. Bu ne? Nether peyniri. Aa. Sadece en üstteki sandığı alıp gidiyorum ya. Pişmiş fare mi? Keşke yemeseydim, iyi. Şimdi tiksindim bak. Dur lan, ben de çıkamıyorum. Şimdi ilk şöyle koysak yeter ya. Blueprint al. Altın avuçları al. Okları al. Bunları da al. Oo, netherite çiğ bulduk lan direkt. Bocak. Ruh hızı iki. Altın bloğu. Sniper mermisi.
Demir bloğu da aldık. Şunu al. Korkuyorum bak, travma olmaya başladı bu bende. Ruh hızı bir, ne yapayım ben onu? Şunu da alalım. Bunlara gerek yok. Şuna bakayım. Ruh hızı bir de alalım. Domuz yemem haram. Tamam. Beyler merhaba. Siz çıkamıyorsunuz he? Ama ok atabiliyor. Neyse e, YouTube biz çok uzun sürer aramak. Arayalım biz TikTok'ta. Yayınlara bekleriz bu arada. Oradan sonra kayda devam ederiz bulunca. Evet YouTube çok fazla aramadık ya şansa. Yani dur bakayım ne kadar aramışız. Şuradan şuraya, şurada hemen kale çıktı. Kazıyorduk şuradan şöyle. Şurada bir düştük. Onu koyarım kayda büyük ihtimalle. Şimdi bulduk bakalım içerisi nasıl, girelim bir. kırk üç tane taş yeter mi? Yetmez herhalde. Şuradan azıcık toplayalım. Hop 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 hop. Tamam. Duvarına kadar gitsek yeter. Şöyle, şöyle yer ayarlayak da düşersek. Buradan şöyle çıkalım yukarı. Oo, daha ne isteyeyim lan? Ha, vurmayın oğlum. Lan dur. Kalbimi göremiyorum. Kaç kalbim var benim ya? Kal canımı göremiyorum. Kaç kalbim var? Ha, daha fullmüş lan. Oradan atmak adamlık mı lan? Kaç tane blaze çubuğu lazım bize?
Dursun.
Doğ hadi doğ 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 doğ. Doğ hadi doğ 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 doğ.
Hayır. Anam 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 anam. Oğlum iki tane düştü lan. Ha Blaze yazıyor bak burada. Gel bakayım sen buraya. Kaç tane verdin? on yedi oldu. Bir stack yapayım, hem ileride de işe yarar. Be- daha belki bir şeyler yapılıyordur bak. Uranyum çubuğu yapılıyormuş. Ejderha kanadı. End çubuğu yapılıyormuş. End çubuğu yapılıyor muymuş lan? Böyle bir kılıç yapılıyormuş. Gel buraya gel. Kanka sen çok kötü bir yerdesin. Sen biraz bu tarafa yanaş. Sen çok kötüsün. Sen aşağı düşersin. La oğlum bir cümlem biteydi. Gel gel. Bak buradayım. Bak gel. Gel kanka. Etrafını bloklarla kapatsan kaçmasın. Aa mantıklı. Dur şu alttan blok toplayalım. Bu blokla kaplayalım etrafını.
Ama bunu ortaya koymam. Onun buna, bunun niye ortası yok? Çıkarken burayı da kapatırız. Blaze tam nerede? Tam tam yerinde Blaze. Hatta Blaze'i oradan silelim. Tam şuradan şöyle ayarlayalım. Şöyle baksın. Ne? Blaze. Şöyle de bir sarı save. Heh. elli yedi oldu ama benim elmas çizmelerim hasar görüyor. Bunları tamir etmem lazım eve gidince. İki, bir tane daha keselim gidelim ya. Yavaş lan yavaş. Tamam. Kapıyı şunu da kapatalım da kapı olduğu belli olsun. Şu yedi tane atar çöpe giderim mesela. Burası yine bir hızlıdan eve dönme işi. Ondan sonra yeniden geç başlarız. Enderman kesmeyi unutmuşuz YouTube. Endermanleri de keselim. Ender incisi. Hop. Bir tane mi? Tamam kanka, eyvallah. Eyvallah kanka. Şu kemiği de atalım çöpe. Şundan şöyle hop hop hop. Gel kanka. Oğlum bir tane bir tane mi düşüreceğiniz? Bu sis ne böyle oğlum? Bu ne böyle la? Baktık la arada bir şekilde. Gel hadi bakalım. Korkuyorum. Ha buradasın. Gel bakalım. Oğlum nereye kadar kaçacaksın? Gel hadi ya. Heh. Ya sabır. Heh. Yerden toprak alıyor. Emanet de vuracak. on bir oldu. Enderman, Enderman, Ender, Enderman.
Bu ne? Çarpık kurbağa. Buraya bak buraya. Çekiyor bir de. İyi, iğrenç şey seni. Bacağım kırıldı. Oğlum biyom da büyük ama niyesi yok, Allah Allah. Nerede doğdun lan? Nereye attın T P'ni? Allah Allah. Heh. Başka var mı? Ya bu kadar yeter mi ya acaba? Şurada geliyor. Gelemedi. Portal nerede? Şu tarafa doğru mu? Şöyle. Shader neyle kapattım lan? Oo. Tam buradan tuşla kapatabiliyorsak. Aha dünya varmış böyle ya. Güzel gözükmüyor ama.
<clears throat> Hmm. Yeter ya yirmi altı tane bence. Buradan eve dönüş artık burası. Eve dönünce açarız yeniden kaydı.